Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Prison Simülatör'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son soysuzları böyle çat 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 tokatladıydık.
Borcunu ödesene lan piç. Borcunu ödesene. Ödesene borcunu lan şerefsiz. He? Ödesene borcunu. He? Borcunu ödesene şerefsiz.
Bir iki tanesinin arasından seçip böyle amele gibi çalıştırdıydık.
Hemen başladın işe ha. Adam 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 vur vur vur. Vur bıçağı vur.
Şimdi onları tokatlamaya, böyle amele gibi çalıştırmaya devam edecek. Bu arada ben oyuna başlarken arkadaşlar siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir haftadır boş bıraktık bu soysuzları. Şimdi ne haldeler bir bakak bakalım.
Oken miar.
Boş konuşma hele. Bunların da derdi bitmiyor ya, derdi bitmiyor ya. Kiminle tanışacak?
Oh, come on, mara.
Günaydın, ne adam, neden bu kadar gerginsin? Evet efendim, tamam.
Come on, mi friende.
Tamam, on numara. Biz bu bilgisayardan mı yapacağız onu, yoksa bize ait bir oda bilgisayar falan var mı? Ne demiş? Burada siz ve arkadaşlarınız dinlenebilirsiniz. Oyun kağıdı ve dart gibi şeyler eğlenceli mevcut. Oo, oyun kağıdı oynayabiliriz ha, ne diyor? Merhaba Rekat, seninle konuşmam gerektiğini söyledi.
Come on, mi friendinar.
Püf noktalar öğrenmeye hazırsın demek ki. Nasıl işliyorlar?
Oh, come on. Borenhin.
Burada hayatta kalmana yardımcı olacak bilgisayarlar sana öğretebilirim ama iki şeye ihtiyacım var.
Geren maron. Ole viroken.
Sınırlarımıza bedava. Nedir bu beceri puanları?
Oh, come on. Borenhin. Geren maron. Oh, come on.
Kaç para? O halde anladın mı?
Viroken.
Evet anladım.
Come on, mi Geren maron.
Tamam anladım. Ya arkadaşlar bir gelin bir kumar mı var oynayek ya biti.
Oh, come on. Borenhin. Come on, mi friendinar.
Ya illa dışarı mı gidecek ya? Ne var bu dışarıda ya? Cezaevi avlusundaki asıl görevimiz şüpheli durumları aramak ve buna göre tepki vermektir. Uyarı doğrudan zamanla... Tamam. Onun kafasındaki gündem ne lan öyle?
Mopesa.
Piç Mehmet. Borcunu ne zaman vereceksin lan?
Kinga no no.
Nerede lan o zopa? Ne zaman vereceksin lan borcunu? Lan nereye ışınlandı bu? Aa burada. Oğlum şu borcunu öde lan artık. Öde lan borcunu artık.
Sen ağzına sıçtımın kahpesi seni.
Yeter lan, ben sistemi utandım, sen vermeye utanmadın ya.
Ayıptır ya.
Kalk. Ben eşek gibi çalıştıracağım var ya. Durmam, şu şunun kafasında bir şeyler var.
Şu bir şeyler istiyor. Dur bak bakalım. Konuş bakalım.
Paimom yodga enskultkanak.
Gardiyan yani gardiyan bey. Problemim var. İnsan ol ve bana yardım et. Söyle bakalım problemini. Problem ne?
Banti pati kongogo.
Ailemden uzun süredir paket alamadım. Gerçekten tatlı bir şey yemek istiyorum. Benim için kurabiye alabilir misin? on tane iyi olur. Tamam ver. İhtiyaçlarını servis etmek için vaktim yok. Ne yapabileceğimi düşüneceğim.
Engene eirisna.
Lan oğlum hadi çabuk konuş. Adamlar şurada anasını satayım. Birbirine girdi, birbirine girdi. Lan şunu al, şunu şunu. Sen mi başlattın lan kavgayı? Kendine gel lan, kendine gel. Kim lan bu? Kim bu?
King Math and Hiram.
Sen kimsin? Furkan iti. Belliydi zaten. Belliydi, belliydi, belliydi. Furkan itine bak. Biri de sendin değil mi? Kıvırcık Burak.
Ah.
Belli zaten. E- ekip toplanmış anasını satayım. Diğer hangisiydi? Sendin değil mi? Gel bakalım gel. Sen kimsin? Erkan Gözükara. Dayanıklılığın azmış. Sana bir tane vururum hadi. Adam olacaksın. Hop. Vay anan arvadını dur. Lan atsana. Şuradan dipten atak şöyle. Atamadık.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Öyle mi? Her şey yolunda mı? Evet tamam. Tamam. Senin sıkıntın vardı değil mi Hilmi Can?
Inga anono.
Kurabiyelerimi aldın mı? Çikolata gibi ko- kokmuyorsun. Üzerinde çalışıyorum.
Engene eirisna.
Umuyordum. Ya Hilmi acıktı. Tamam getirecek ya Hilmi.
Ingugumasanatan.
Bu nelerin açlığı ya? Tamam lan yaparık spor.
Eno fata eisteke.
Şu neydiymiş bakma. Oynayak mı ne oynayacaktır? Sen siktir lan. Onu demedim. İddia hakkında düşünüyorum. Belli bir zaman içerisinde halter kaldırma. İddianın koşulları ne?
Erfara kero.
Yani ben ve arkadaşlarım altmış saniye on beş kere haltere kaldıramayacağını düşünüyoruz. İddia ne?
Era te
İddiadan bahset. Ne kadar verdiğine bağlı. Biliyor musun fikrimi değiştirdim yani hayır sağ ol. Vereyim lan otuz lira.
Arde helven.
Kolay para. Hı hı, güzel takas. Seni dövmeden paranı alabilirim. Hazır mısın? Siz siz manyadayız ha. Şu bir. Şu iki bak. Geliyor para. Para geliyor. Şu üç. Bak. O paranızı alacağım. Canınız yanacak gençler. Şu dört bak. Bak şu beş bak. Şu altı bak. Bak ağlayacaksınız. Param gitti diye ağlayacaksınız. Ağlayacaksınız. Param gitti diye ağlayacaksınız.
Kaldır lan çabuk lan. Lan, lan paramız gidecek şimdi. Hadi lan. Hadi oğlum hadi bastır bastır bastır. Hadi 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 hadi. on sekiz saniye kaldı. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. Çorun çocuğun parasını alacak. Bas. Bas. Beleş paradan başka tatlı bir şey yok. Bas. Son bir, son bir hadi. Hadi lan hadi lan. Aa ya. Ne oldu? Ne oldu ne oldu? Ya adamın böyle içinden geçerim. Neyse içeri varak bakalım. Yeni bir görev gelmiş. Ya dayanıklılığına başlayacağım ya. Dayanıklılığım niye yetersiz? Şuradan bir, bir şeyler yiyeye geçecek ya. Çikolata. Çikolata yerik. Çikolata ye. altı tane mi? Onayla altı tane al. Şundan al. altı tane, iki tane mi? iki tane daha al lan. Tamam. Bunları nasıl tüketik lan? Na, nasıl tüketik bunları? Nasıl iç yok, yok, iç yok? Koleksiyon, harita, görevler, envanter. Parçala, ye. Hah. Şunu da iç. Tamam. Çok iyi, çok güzel. Ne var kardeş, ne var? İkide bir de bir başvuruyu kontrol ederken günlük kurallarına uymanız gerek. Tamam ya. Ne yapayım şimdi? Dosyamı seçeyim, seçemiyorum. Yapamıyorum, seçemiyorum. Ne yapacağım ben şimdi burada? Neyse kapat. Kapat. Kahve al. Ne yapacağım ben bunu, aldım da. Açın ya, vantilatörü çok sıcak oldu ha. Bunda da bir şey yok ki. Alınmıyor. Aha aldı lan. Pardon. Amerika Birleşik Devletleri başkasından aldı. Dosyayı aşağı koy. Temel bilgi iki yaş. Ceza uzunluğu suç. Başkanın evine zorla girmesi. Kurallar, mühürler, imzalar. Ceza mührü, hastane mührü.
Olumlu bir yanıt aldığım için beni ceza ve hapis yükümlülüğünden muaf tutarak mümkün olan en kısa sürede işlemlere başlamanızı rica ediyorum. Başkanın evine zorla girmiş. Reddet.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Gönder. Yapması yedi. Allah Allah. Uyuşturucuya sahip olması. Abi uyuşturucuya bizim hiç tahammülümüz yok. Hiç okumadan geç. Uyuşturucuya sahip olması. Beni beni ilgilendiren bir mahkemeye gidebilmem için lütfen beş günlük bir süre geçmişimi onaylayın. Hayır. Uyuşturucu dedin miydi o bitti. Bırak. At gitsin direkt. Hiç uğraşmaya gerek yok. Kaçak avlanması. Bak. Şerefsize bak. Kaçak avcılığa da biz izin vermiyoruz. Tamam mı? Hayvanlara zulüm o. Uyuşturucuya sahip. Direkt gönder. Direkt direkt direkt. Şutla şutla. Hiç uğraşma. Şutla. Şikayet, uyuşturucu kaçakçılığı yapması. Bu buna iki kez bas. Bu tam bir göt. Buna iki kez bas. Öyle değil mi ya?
Tabii efendim.
Tamam. Buradaki işimiz bitti. Çok sıkıldım ya. Piç Mehmet olsaydı döverdim ya.
Akatan.
Gel bakalım gel. Günlük rutinimiz. Kiminmiş bu? Aydın's. Aydın's gene ne boklar yiyin bak bakalım. Aç şunu. Bak bak bak. İpniye bak bak. Al şunu lan. Değer o. Al bunu cebimize koyak. Para kazanmamız lazım artık ya. Boş bu. Aç bakalım şunu. Bu da boş. Bu da boş. Kitaplara bak bakalım. Kitaplar da boş. Bu ne oğlum ya? Bu nasıl bir kitap ya? Bak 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 bak. Şerefsize bak. Uyuşturucu taşıyor ya yanında. Kaldır bunu. Bu kimmiş? Hilmi Cans. Hilmi, Hilmi. Bak bakalım Hilmi'de ne boklar var. Bu temiz. Aba bak bak bak. Bak yakaladım bak. Bırakır mıyım onu? Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Bak. Tütün. Ney bu? Marihuanalar. Marihuanalar ne oğlum? Tütün değil mi bu işte? Al.
Anasını ben Hilmi de hiç boş değil bak hele. Her yerden bir şey çıkıyor la. Hadi buradan da çıksın, buradan çıkmadı. Adam bir sürü sipariş vermiş ya. Erkan Gözükara. Erkan Gözükara'nın paketine bak bakalım. İyi, bu temiz. Bu da temiz. Bu da temiz. Bu da temiz. Ya ben diyeyim zaten bu Erkan temiz çocuk diye var ya. Bak tertemiz. Şöyle olacağız ya. Aha. Tertemiz oğlan ya. Aa, oğlan geliyor buraya, kaderini yaşıyor, ondan sonra çıkar gider o yakında. Öbürleri ama böyle yaparsa burada daha çok kalır. Nerede lan kutu ha? Bu kiminmiş? Al Selahattin Gökay işte, al. Bunun içinden ben bekleyeyim baba yani çok değişik şeyler bekleyeyim. Hadi bakalım ya Allah bismillah. Temiz, Allah Allah. Lan bu da temiz. Ha lan bu da temiz. Abo Gökay. Oğlum bu da temiz. Vay anasını lan, Gökay da tertemiz çıktı, göreyim mi? Kafamıza taş yağacak bak. Tamam. Şimdi, şimdi biz o kadar malzemeyi dızladık. Tamam mı? Nereden açılıydı lan bu çanta? Ha. Envanter. Yasa dışı. Şimdi bunları parçaladık biz. Eminim. Ne oluyor bize parçalayınca? İkisini de parçala. Parçala. İkisini de parçala. Ne oldu şimdi parçalayınca? Param hala aynı. Lan! El hareketi çekin şerefsize bak. Patron bugünkü iş bitti, finish.
Asamat hadihe.
Çok basitti, çok kolaydı ya. Evet bugünlük bu kadar. Ya kötü değil, kötü değil. Daha yani nasıl iyi olabilir ya?